Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'ün çok kültürlü dokusunda, Türk bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Mesut Kurtis'in hikayesi, sanatın ve inancın evrensel dilini arayan bir yolculuk olarak başlar. Çocukluğu Balkanların zengin müzik geleneği ile iç içe geçmiştir. Müzikle ilk tanışması, ailesinin manevi atmosferinde dinlediği ilahilerle olur. Babası, onun bu alandaki yeteneğini erken yaşta fark ederek ilk müzik eğitimini almasında öncü rol oynamıştır. Bu dönem, onun sanatsal kimliğinin temellerini atmıştır. Akademik bilgiye olan merakı, onu gençlik yıllarında Birleşik Krallık'a götürdü. Burada, insan bilimleri ve İslami ilimler alanında yükseköğrenim gördü. Bu süreç, onun dünya görüşünü genişletmiş ve sanatına entelektüel bir derinlik katmıştır. Müzik kariyerindeki dönüm noktası, dünyaca ünlü sanatçı ve yapımcı Sami Yusuf ile tanışması ve Awakening Records ile anlaşması oldu. Bu işbirliği, Kurtis'in otantik tarzını küresel bir platforma taşımasının başlangıcıydı. 2004 yılında yayınlanan ilk albümü Salavat, modern İslami müzik sahnesinde büyük bir etki yarattı. Geleneksel ezgileri, Batı müziği enstrümanları ve düzenlemeleriyle birleştiren bu albüm, onun imza stilini oluşturdu. Beloved 2009 ve Tabassam 2014 gibi sonraki albümleriyle sanatsal çizgisini daha da geliştirdi. Özellikle Burdah kasidesine getirdiği yorum ve Tabassam, Gülümse şarkısının pozitif mesajı milyonlarca dinleyici tarafından benimsendi. Sanatçı, konserlerini ve eserlerini Türkçe, Arapça ve İngilizce olmak üzere birden çok dilde icra ederek kültürel sınırları aşmıştır. Bu çok dilli yaklaşım, onun müziğinin farklı coğrafyalardaki insanlar için bir buluşma noktası olmasını sağlamıştır. Sahnedeki samimi duruşu ve dinleyicileriyle kurduğu güçlü iletişim, onun performanslarını bir konserden öte, kolektif bir manevi deneyime dönüştürmüştür. Şarkıları farklı dillerde hep bir ağızdan söylenen dualar haline gelmiştir. Mesut Kurtis, sanatçı kimliğinin yanı sıra üstlendiği sosyal sorumluluk projeleriyle de tanınmaktadır. Özellikle insani yardım kuruluşlarındaki aktif rolüyle sanatını toplumsal fayda için bir araç olarak kullandığını göstermiştir. Bugün Mesut Kurtis, geleneksel manevi mirası modern bir estetik anlayışıyla başarıyla sentezleyen, sanatıyla hem estetik bir zevk hem de ruhani bir ilham sunan öncü bir figür olarak kabul edilmektedir. Onun hikayesi, Üsküp'te başlayan bir melodinin evrensel bir sese nasıl dönüştüğünün akademik bir kaydıdır.